Ay çatlayacağım meraktan. Hadi anlat çabuk anlat, ne oldu?
Kahve istediğimi hatırlamıyorum ama.
Başka türlü anlatacağın yok ama. Ay ne yapayım, hadi hadi.
Tamam, o zaman iyi dinle çünkü çok şaşıracaksın. Hani Seda var ya.
Kenan'ın gizemli arkadaşı. E ne olmuş ona?
Onun gizemi çözüldü işte. Meğer Seda İlhami'nin eski sevgilisiymiş. Kenan'a da planlı bir şekilde yaklaşmış.
Nasıl yani?
Yani şöyle, Seda bebeğin İlhami'den olduğu yalanını söylemiş. İlhami de onu ortada bırakacağını söyleyince Seda İlhami'yi tehdit etmiş.
E sebep?
Sebep ben İlhami ile yurt dışına gitmeyeyim diye.
Bak sen şuna ya. Kenan'ı kullanmış demek ki.
Ne yapsın, o da inanmış kadın öyle söyleyince.
Kenan da tutmuş kolundan getirmiş. Sırf sen İlhami ile gitme diye. Kız bunlar hep aşktan, ben sana söyleyeyim.
Aşk da işte. Bir de bu mektup olayı benim aklımı çok karıştırıyor.
Vallahi bana sorarsan o mektubu Aslı değiştirdi.
Yok artık daha neler.
Aman ne bileyim. Ya biliyorsun Kenan'a son zamanlarda fazla sokulmaya başladı. E Perihan Hanım da geçen gün herkesin içinde öyle bir gaf yapınca.
Yok yok, bence Aslı değil. Bence mektubu İlhami'ye kim getirdiyse o değiştirdi. Zaten İlhami'yi de çağırdım, birazdan gelecek.
Aman o Aslı'dan çok farklı sanki.
E, hoş geldin İlhami.
Hoş bulduk. Bunlar senin için.
Çok teşekkür ederim, çok incesin. Gülüm, şunları bir suya koyabilir misin canım? Hiç gerek yoktu.
Seni ne kadar gülümsettiğini biliyorum.
İlhami, ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Nedir?
Önce o akşama geri dönelim, Seda konusuna. Sence de çok tuhaf değil mi? O akşam Seda'yı tanıdığın halde hiçbir şey söylememen.
Seda'yı tanıdığımı sana Kenan mı söyledi?
Evet. Neden böyle bir şey saklama ihtiyacı duydun?
Saklamak değil Nalan. Onu Kenan'ın yanında görünce inan ben de çok şaşırdım. Ve gerginlik yaratmamak adına da hiçbir şey söylemedim. Çünkü senin hassasiyetlerin, babanın hassasiyetleri benim için çok önemli. Seda dahil hiç kimsenin seni üzmesine izin veremezdim. Artık sana ne anlattı bilmiyorum ama...
Yo yo, kötü bir şey söylemedi şimdi, kıza haksızlık etmeyelim. Seni çok seviyor belli. Sen de onu sevmişsin. Zaten sözlerinde de öyle kin, öfke falan yoktu. Tam tersine sevgi ve minnet vardı.
Nalan sevgi çok güzel bir şey. Seda da kötü bir kız değil eminim. Ama birliktelik için bunlar yetmiyor. İnsanların birbirini sevmesi başka, saplantılı, baskılı bir ilişki başka.
E yani sen kızı sevmedin öyle mi?
Maalesef. Maalesef Nalan. Zaten sevseydim yanımda olurdu. Yıllar önce birliktelik için bana bir adım attı ama ben kabul etmedim. E zorlu olmuyor böyle şeyler. Aklı başında olan hiçbir insanın kabul etmeyeceği bir şey. E ben de ona dürüst davrandım ve kabul etmedim. Onun hayatını mahvedemezdim. Konu da böylece kapanmıştı.
E peki o zaman yani niye Kenan'la o gün çıkıp geldi ki?
Sence de çok açık değil mi? Reddedilmek öyle kolay yutulur bir duygu değildir. Hele bir kadınsan ve saplantılı aşkı olan bir kadınsan. Onu Kenan'ın yanında görünce gerçekten çok şaşırdım. Belki inanmayacaksın ama masada beni tehdit etti. İftira atmakla suçladı. Ama bunların hiçbir önemi yok. Benim alnım açık. Sadece Kenan'dan böyle bir şey beklemezdim.
Kenan?
Senin benimle yurt dışına gitmemen için getirmiş Seda'yı. Seda da aklınca seni kıskanmış. Ama yurt dışına gitmememizin sebebi tabii ki Seda değil. Senin sağlığın benim için her şeyden daha önemli. Artık beni tanıyorsun. Sana ne kadar değer verdiğimi biliyorsun.
Seda bayağı saplantılıymış o zaman yani böyle bir şeyi göze alabildiğine göre.
Saplantılı. Ve yalan söylemek onun için çok kolaydır. Elde edemediği bir şey olduğu için böyle davrandı.
Anladım. Peki tamam. Bu konu kapandı o zaman. Gelelim ikinci konuya. Bu mektup meselesine. İlhami sana o mektubu kim verdi?
Söylediğim gibi mektubu bana birileri getirdi, ben de açmadan sana getirdim. Sen niye takıldın buna bu kadar?
Çünkü o mektubu ben yazmadım.
Kenan?
İlhami'nin geleceğini söyleseydin daha erken gelirdim Nalan.
Özür dilerim ben...
Evet İlhami. Madem buraya kadar geldin, şu sahte mektup meselesini konuşalım.
Öyle kolay kandırılır biri gibi durmuyorsun ama her seferinde beni yanıltıyorsun. Sana artık söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Söyleyecek bir şeyin yok çünkü.
Kenan lütfen. Bak Seda hakkında da bir sürü şey söyledin, hak etmediğim halde. Düşme bunlara. Yakışmıyor sana.
Bak o konuda haklısın. İnsanların arkasından konuşup gözlerinin içine baka baka yalan söylemek bizim işimiz değil. Ama sana çok yakışıyor be doktor.
Kenan lütfen. İlhami bizim misafirimiz burada.
Nalan, İlhami senin misafirin. Benim değil.
Nalan'ın yanında kabalaşmak istemiyorum ama...
Denesene bir.
Kenan lütfen. Durur musunuz?
Nalan, ben gitsem iyi olacak.
Dur dur. Öyle hemen gitmek yok. Madem buraya kadar geldin, şu sahte mektup meselesini çözeceğiz. Doğruyu söyleyeceksin. O mektubu senden başka biri yazmış olamaz.
O mektubu ben yazdım.
Umarım bunu yapmanın mantıklı bir açıklaması vardır.
Var Nalan, merak etme.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Konunun benimle bir alakası olmadığı birileri tarafından da anlaşılmıştır umarım. Gördün mü Kenan? Bu kez de yanıldın.
Henüz gördüğüm bir şey yok. Öyle hemen sevinme.
Kusura bakmayın İlhami Bey. Bu saçmalığın ucunun size de dokunması gerçekten çok üzücü.
Bazı şeyler açığa kavuştuğuna göre görüşmek üzere.
Evet yenge, seni dinliyoruz.
Sakin ol Nalan. Hak vereceğin yerde bağırıyorsun.
Hak vermek mi? O mektubu almaya da yerine sahtesini yazmaya da hakkınız yok.
Sana bu evde hak ettiğinden çok daha fazlası verildi zaten Kenan. Ama belli ki yetmemiş. O mektupta yazılanlar.
Mektupta yazılanları okudun mu?
Tabii ki okudum. Ama ne yazdığını anlatmak Kenan'a düşer. Benim haddim değil.
O mektubu çalmakla da, değiştirip sahtesini yazmakla da haddinizi yeterince aştınız.
Öyle mi Kenan? Çağıralım o zaman Azmi abiyi, anlatalım. Kim haddini aşmış o söylesin, olur mu? Ha ne dersin? Azmi abi bunu öğrenirse ne olur? Nasıl bir hayal kırıklığı yaşar acaba, düşünebiliyor musun? Bu nankörlüğün, bu terbiyesizliğin nasıl bir açıklaması olur? Neyle açıklayacaksın? İkinizi aynı çatı altında büyüttü. O mektubu yırttım diye bana teşekkür edip elimi öpmelisin. Ama nerede? Göz kendini görmezmiş tabii. Abinin Nalan'ın aşk mektubunu sakladığını biliyorsun. İşte şimdi o bu mektubun yerine sahte bir mektup yazıp vermiş Nalan'a.
İnanmıyorum.
Dur. Asıl heyecanlı kısım şimdi başlıyor. Nalan'la Kenan da bu mektubun sahte olduğunu anlamış. E tabii mektubu sözde bulup getiren de abin olunca...
Abim ve Kenan karşı karşıya gelecek.
Gülüm, içeride durumlar karışıp duru. Bu İlhami denen doktor bu eve ne zaman gelse ortalığı alevlendiriveriyor. Tatlı tatlı milleti birbirine düşürüp duru.
Duydun mu sen peki ne konuştuklarını?
Yok yok, duymadım emme. İlhami fiteklemiş fiteklemiş gitmiş. Perihan'da bir surat çıktı domuz gibi yukarı. Hele Kenan limon gibi olmuş. Nalan'ım yavrum pek üzgündü.
Ben bir bakayım o zaman Nalan'a.